Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. İkindi sohbetlerindeyiz ve çok değerli bir hocamızla birlikteyiz. Yardımcı doçent doktor Zekeriya Şimşir. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Selçuklu dönemi medreselerinden bahsettik. Çok da bilgi aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Elinize elinize sağlık. Hocam böyle satır başlarıyla isterseniz medrese nedirle başlayalım. Sonra Selçuklu döneminden bir iki medreseyle devam edelim.
Evet, MEDENİYET Okulu çerçevesinde bu tür etkinlikler yapılıyor. Gerçekten medeniyetimizin kilometre taşlarından birisi de medreseler. Tabii medreselerin menşei ta Hazreti Peygamber dönemindeki Mescid-i Nebevi'ye kadar götürülebilir. Bunun birçok gelişme aşamaları var. Anadolu öncesindeki uygulamalar var. Anadolu'da da Selçuklu medreseleri 13. yüzyıldan itibaren görülüyor. İlmimizin, irfanımızın yansıması olan bu tür yapılar özellikle Konya'da, Konya'nın payitaht olmasından kaynaklı olarak da çok önemli eserler, en güzide eserler Konya'da yapılmış. Konya aynı zamanda ilim, irfan ve medeniyet açısından da bir merkez, bir cazibe merkezi. Bütün bilim adamları, mutasavvıflar, şairler, yazarlar, sanatçılar Konya'ya özellikle devletin sıkıntılı olduğu bir dönemde, Moğol zulmünün olduğu 13. yüzyılın ortalarından itibaren sığınılacak bir melce gibi görmüşler. Bu anlamda birçok sanatçı da buraya gelmiş ve burada hem mimarlık eserlerini ortaya koymuşlar hem de el sanatları, mimariye bağlı eserler anlamında birçok eser ortaya koymuşlar. Bu eserlerden bahsetmek gerekirse günümüze kadar ulaşmış olan Sırçalı Medrese, Karatay Medresesi, İnce Minareli Medrese gibi medreseler var. Özellikle Sırçalı Medrese'den başlamak gerekirse Sırçalı Medrese kitabesinde de belirtildiği gibi Hanefi fıkhına vakfedilmiş. Bu medreselerin çoğu zaten Sünni doktrine hizmet edecek şekilde düzenlenmiş. Hanefi fıkhı okutulmuş bir hukuk medresesidir. Esas ismi Muslihiye Medresesi olmasına rağmen ve zengin çinilerinden kaynaklı olarak halk arasında Sırçalı Medrese olarak meşhur olmuş. Ancak günümüze az bir kısmı ulaşabilmiş. Her ne kadar az kısmı olsa da o dönemin sanatını, çini sanatını, süsleme sanatlarını, mimarlık sanatını yansıtması açısından çok önemli belgeler olarak karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan İnce Minareli Medrese'ye baktığımızda adından da anlaşıldığı üzere o dönemde genellikle güdük minare olmasına rağmen ince minareli ve çifte şerefeli olarak yapılmış. Aslında Sahibata Darül Hadisi olarak bilinmesine rağmen, esas ismi bu olmasına rağmen yine halkımızın ağzında ince minaresiyle meşhur olmuş. Ancak bu minarede 1901 yılında yıldırım düşmesi neticesinde birinci şerefe altına kadar yıkılmış. Bu ifade etmiş olduğum medreseler günümüze büyük bir nispetle sağlam olarak ulaşmış medreseler. Bunun yanında kısmen ulaşmış medreselerimiz var. Bu medreselerden bir tanesi Küçük Karatay veya Kemaliye Medresesi dediğimiz hemen Selçuk Üniversitesi Rektörlüğü'nün yanındaki sadece eyvandan oluşan bir medrese. Bu medresenin devamı da bugünkü Ankara yolu üzerinde olmalı. Yine Ali Kav Medresesi var. O da günümüze kadar 2013 yılına kadar sadece ana eyvanı ve iki kubbesiyle ulaşmış. 2013 yılında burada bir restorasyon çalışması yapılarak yapı tekrar ihya edildi, rekonstrüksiyonu yapıldı, tamamlandı ve günümüzde de çok önemli bir görevi ifa ediyor. Geleneksel sanatlarımızdan hat, tezhip, ebru gibi, yine dini musiki gibi geleneksel sanatlarımıza hizmet edecek şekilde çok güzel bir fonksiyon verildi. Bu anlamda belediyemizi de tebrik etmek gerekir. Sanatımıza hizmet ediyor. Selçuklu döneminin en güzide eserleri sergilendiği için buraları mutlaka gezip görelim. Selçuklu dönemin ve devamındaki dönemdeki taşınabilir eserleri de, bu müzeler aynı zamanda bir anıt müze, evet, hem de içerisinde sergilenen eserleriyle çok nadide eserler sergileniyor. Bunları izleyip kültürümüzü, sanatımızı öğrenmeye, öğretmeye çalışalım.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok geniş bir konu ama süremiz çok kısıtlı. İnşallah başka bir programda devam ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, değerli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hoşçakalın.